Son dakika gelişmesi. Havvanur gözaltına alındı. En son cuma günkü programa gelen Havvanur Murat ikilisi canlı yayında aralarındaki problemi çözmek için Seda Sayan devreye girmiş, ikiliyi barıştırmak için elinden gelen her şeyi yapıyordu ama Havvanur nazlanıp duruyor, barışmaya hiç yanaşmıyordu. Murat aralarındaki soğukluğun sebebi bir türlü çözemedi. Murat şunları söyledi, belki evlenince çocuk yapınca Havvanur değişir bambaşka biri olur diye düşündüğü ama aksine daha da agresifleşti. Ben bir türlü Havvanur'dan istediğim sevgiyi ve ilgiyi göremiyordum. Murat artık çok yılmıştı, yorulmuştu. Bir türlü istediği mutluluğu yakalayamamıştı. Bir hayal kırıklığı yaşıyordu. Havvanur'u ailesi bile anlamıyordu, Murat nasıl anlasın? Neyse, Havvanur neden daha önce gözaltına alındı o konuya gelelim. Bir arkadaşıyla kavga etmişti. Arkadaşı şikayetçi olunca polis ifadesi alınmak üzere karakola çağrılmıştı. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.